Merhaba arkadaşlar, TeknoDestek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Facebook hesabınızda iletişim bilgilerinizi nasıl güncelleyebilirsiniz, bununla alakalı bilgileri aktaracağız. İlk öncelikle Facebook hesabımıza giriş yapıyoruz. Hesabımıza giriş yaptıktan sonra sağda en üstte aşağı doğru bir ok işareti olacak. Bu işarete tıklıyoruz. Daha sonrasında buradan ayarlar ve gizlilik sekmesine giriş yapıyoruz. Ayarlar ve gizlilik sekmesine giriş yaptıktan sonra en üst tarafta ayarlar menüsüne tıklıyoruz. Ayarlar menüsüne tıkladıktan sonra sol tarafta profilinizle alakalı, Facebook hesabınızla alakalı birçok ayar sekmesi gelecek. Buradan bizim işlem yapacağımız bölüm genel kısmı olacak. Genel kısmında Facebook'ta görünür olan isminiz, adınız görünüyor. Daha sonrasında kullanıcı adınız mevcut. Facebook kullanıcı adınız, iletişim bilgileriniz, reklam hesabınız varsa reklam hesabınızla ilgili iletişim bilgileri, anıtlaştırma ayarları ve kimlik onayı var. Burada iletişim bilgilerinizi güncelleyebilmeniz için iletişim kısmında en sağda düzenle butonu var. Düzenle butonuna tıklıyoruz. Burada hesabınız üzerinde kayıtlı olan bütün mail adresinizi, cep telefonu numarası gibi bilgilerinizi görebiliyorsunuz. Buradan ana hesap olarak, yani ana e-mail hesabı olarak seçmiş olduğunuz mail adresi hemen altında ana olarak yazar. Daha sonrasında ikinci bir e-mail adresinizi kaydetmişseniz burada da altında onaylandı yazar. Bu mail adresini kaldırmak için altındaki kaldır butonuna tıklayarak ve Facebook şifrenizi yazarak hesabınıza kayıtlı olan e-mail adresini kaldırabiliyorsunuz. Yeni bir e-mail adresi ya da cep telefonu numarası eklemek için ise aşağıda bir başka e-posta adresi veya cep telefonu numarası ekle sekmesine tıklıyoruz. Buradan ilk kısımda e-mail adresi eklemek isterseniz yeni e-posta kısmına e-mail adresinizi yazıyorsunuz ve e-mail adresinize gönderilen kodu giriyorsunuz. E-mail adresiniz eklenmiş oluyor. Eğer bir cep telefonu numarası eklemek isterseniz ise aşağıda telefon numarasını ekle seçeneğini seçiyorsunuz. Daha sonrasında buradan ülke kodunu seçiyorsunuz. Altına da telefon numaranızı yazarak bana kısa mesaj gönderin kısmı zaten sabit olarak geliyor. Telefon numaranızı yazdıktan sonra devam ediyorsunuz ve telefon numaranıza gelen SMS kodunu yazarak telefon numaranızı eklemiş oluyorsunuz ve Facebook hesabınız üzerindeki iletişim bilgilerinizi güncellemiş oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Facebook hesabınızın iletişim bilgilerini nasıl güncelleyebilirsiniz, bununla alakalı bilgileri aktardık. Eğer aklınıza takılan bir durum olur ise aşağıda yorumlar kısmına bizlere belirtebilirsiniz ya da 11858 teknoloji destek hattını arayarak yardım ve destek alabilirsiniz. Ayrıca bu ve bunun gibi videolardan haberdar olabilmek için ise kanalımıza abone olabilir ve bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler dileriz.